Kocasinan Kurban Timimiz her yıl olduğu gibi Erciyes Üniversitesi Veteriner Fakültesi'nde seksen saat bir ay süren hayvan davranışları ve refahı konusunda eğitimlerini tamamlamışlardır. Kocasinan Kurban Timimiz hayvanların nasıl zapturapt altına alınacağını bilen profesyonel bir ekiptir. Geçen sene on tane kurbanlık hayvanı yakalayıp zapturapt altına almışlardır ekiplerimiz. Vatandaşlarımız kurbanlığını kaçırdığında Kendilerinin müdahale etmesini biz istemiyoruz. Ellerinde sopalarla, değneklerle hayvanları daha da agresif hale getirmeden Kocasinan Belediye'mizin çözüm merkezi iki yüz yirmi iki yetmiş çift sıfırdan arayarak bizlere ulaşabilirler. Ekiplerimiz e, olay yerine anında intikal edeceklerdir. Hayvanı enjektörlü üflemeli iğnelerle zapturapt altına alıyor ekiplerimiz. E, hayvan belli bir süre sakinleşmiş oluyor.